Bilgisayar virüsü.
Hayır, hayır bu değil. Hayır, bu da olmadı. Aa, işte buldum. <laughs>
Mavi sinek, buraya bir gelsene kanka.
Bak, eğer yine bikini giydiysen görmek istemiyorum.
Şu ufaklığa bak. Beni eve kadar takip etti. Ona pis ekran adını verdim.
Seninle tanıştığıma sevindim Mavi Sinek. Seni komik bir videoyla eğlendirebilir miyim?
Hmm, hoplayan zıplayan eşeklere pek gülmem. Ama bu fena değilmiş.
Harika değil mi? Bizde kalabilir mi?
Peki bizde kalabilir. Ama sadece pisliğini temizlersen ve virüs bulaşmasına engel olursan.
Oh, evet, söz veriyorum. E, Bu harika olacak.
on üç saniye sonra.
Mavi sinek, sanırım bilgisayara virüs bulaştı.
Hmm. Ne yaptım dedin?
Aa, hiçbir şey. Sadece bir milyon dolar kazanmak için bu virüsü indirin linkine bastım. Hepsi bu.
İyi bir fırsatmış gibi görünüyordu.
Hmm.
Tamam. Ben paspasla kovayı getireyim.
Bunun sonu hiç iyi olmayacak değil mi?
Yok yok, birazdan geçer. <laughs>
Ee, kankalar, mendili olan var mı?